Ekranların sevilen dizilerinden biri olan Çatı Katı Aşk, seyircisiyle buluşmaya devam ediyor. Kadrosunda değişikliklerin yaşandığı diziye geçtiğimiz günlerde Selin Şekerci dahil oldu. Ezgi Şenler ise diziye veda etti. Geniş ve sımsıcak bir aileye iki yabancı misafirin dahil olmasıyla başlayan hikayenin oyuncu değişiklikleri sonrası nereye evrileceği merak konusu. Gelin, Çatı Katı Aşk oyuncularının sevgilileri ve eşleri kimmiş bakalım. Kaçak Gelinler, Tatlı İntikam, Meryem, Her Yerde Sen gibi dizilerde rol alan Çatı Katı Aşk'ın ateşi Furkan Andıç çok hareketli bir aşk hayatına sahip. Kaçak Gelinler'de rol arkadaşı olan Deniz Baysal'la bir süre aşk yaşayan Andıç, sonrasında Dilan Çiçek Deniz ile birliktelik yaşadı. İkili, bir yıl süren ilişkilerini noktalandırdıktan sonra Andıç'ın ismi Her Yerde Sen adlı dizide birlikte rol aldığı ve Dilan Çiçek Deniz'in arkadaşı Aybüke Pusat ile anıldı. Ancak ikili ilişkiyi yalanladı. Andıç'ın ismi ayrıca Selin Şekerci ve Özge Özacar ile de anıldı. Aşk Yeniden, Dayan Yüreğim, Ateş Böceği, Kalk Gidelim gibi dizilerde rol alan, Çatı Katı Aşk'ta Yasemin karakterini canlandıran Nilay Deniz, iki bin on yedi yılında görüntü yönetmeni Erçin Karabulut'la dünya evine girdi.
Seviyor Sevmiyor, Seni Kimler Aldı, Yüzleşme, Hizmetçiler gibi dizilerde rol alan Çatı Katı Aşk'ın demiri Yiğit Kirazcı, bir dönem yine kendi gibi oyuncu olan Bestemsu Özdemir'le güzel bir birliktelik yaşadı ve çift nişanlanıp aynı evde yaşamaya başladı. İkilinin ilişkisi bittikten kısa bir süre sonra Kirazcı, Bodrum'da yeni kız arkadaşıyla görüntülendi. Kirazcı'nın adı bir dönem Büşra Develi ve Nesrin Cevatzade ile de anıldı. Bodrum Masalı, Nefes Nefese, Canevim gibi dizilerde rol alan, Çatı Katı Aşk'a geçtiğimiz günlerde veda eden Ezgi Şenler'in magazin gündeminde adının karıştığı bir aşk dedikodusu yok. Melekler Korusun, Kaçak Gelinler, Acı Aşk, Kızım gibi dizilerde rol alan, Çatı Katı Aşk kadrosuna yeni katılan Selin Şekerci, kendisi gibi oyuncu Kaan Taşaner ile dört yıllık birlikteliğini iki bin on sekiz yılında sonlandırdı. Bir süre sonra yakın dostu Özge Özpirinççi'nin tanıştırdığı Caner Cindoruk'la aşk yaşayan Şekerci, ardından yönetmen Murat Can Oğuz'la sevgili oldu. Ancak çift ayrıldı.